Şimdi kardeş burada bir parça var. Bak burada bir var. Her yerde yani böyle parça parça dolu her yerde var. Bak orada var. Orada var. Şöyle gidiyorum. Bu yolda var. Burada var. Burada var. Burada var. Ey! Geliyorum, geliyorum. Öyle işte, aha bak. Aha bak. Bak, bak. Bak, bak. Bak hele. Uçak he.
Ha. Tepenin üstüne vurdu, parçalar buraya savruldu. Neyse o
Sahi uçak o. Ne? Allah Allah. Yukarıya mı?
Bakıyoruz işte, bakıyoruz.
Bir lamba var. Her tarafta lamba var. Ama.